Geldi işte çocuk 5 milyon lira para verdi.
Niye verdi?
Gitti. Yok, babasının hayrına vermedi.
Ne için verdi o zaman?
Ayetel kürsi satıyordum diyorum ben sana.
Sen uyuşturucu kullanıyor musun? Nasıl ayet?
Kim diyor uyuşturucu kullanıyor?
5 milyon niye verdi sana?
Ben de ayakta duramıyorum.
Ayakta mı duramıyor? Niye mi verdi 5 milyonu? Ya
5 liraya mı satıyorsun onu sen?
5 milyona satmıyorum, kurban olduğum bak.
He, ne oldu?
4 kere haca gittik geldik. Ana daha yazık. Gerçek öyle bir şey değil, Kur'an satıyorum tamam.
Sonra ne oldu?
Sonra mı oldu şimdi Kur'an satıyorum.
Hacı ne zaman gittin? Bebekken mi gittin?
Bir dakika dinle ya, bebek yani boş ver hele dayı. 5 milyon dedi, kendi çıkarttı gönlünden 5 milyon verdi. Arkamdan da gitti polise şikayet etmiş, ne bileyim benim haberim yok motorlara.
Sen ayetel kürsü satıyorsun. Dua okumasını biliyor musun?
Ne? Niye okumayı bilmiyorum?
Sübhaneke'yi oku bakalım bir. Sübhaneke'yi bir okusana.
Hadi oku biliyorsun.
Sübhaneke'yi okuyayım mı?
He oku.
Oku bakalım hadi.
Vay şurada ben kendi ismimi yazıyorum.
Hadi oku bakalım. Dua kitabı satıyor musun?
Tamam, Allah'ın Kur'an'ını satıyorum, kendi ismimi bile yazmıyorum. Okula gitmemişim ki nasıl okuyayım?
Bir besmele çeker misin? Besmele çekmeyi biliyor musun?
Besmele bismillahirrahmanirrahim.
Ne?
Eşheden neyle?
Tamam. Tamam arkadaşlar, sağ olun.